Bunu bana niye yaptın ya?
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Hiç mi merak etmedin ardında ne bıraktığını?
Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın.
Hop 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 hop. Şşt, hop şşt, hop. Nereye gidiyorsun? Hayırdır paşam? Dur bakalım, daha öyle kolay kolay gitmek yok. Bu sefer öyle kaçamazsın.
O herifin adı aklıma geldiğimde böyle tüylerim diken diken. Ondan sonra da alıp bir duvara vurasım geliyor.
Babacığım tamam. Anneciğim biz bunu seninle kaç kere konuştuk. Ne olur artık bana koca bulmaktan vazgeç.
Yarın seni Leyla ile tanıştıracağım.
Tanışalım. Leyla kim ki?
Düğününü organize edecek kişi.
Minimal ama ihtişamlı ve şık olmalı.
Aynen öyle.
Çok gösterişli bir düğün olsun istiyorum.
Bak bakayım damat kimmiş?
Yeni dizi İyi Günde Kötü Günde yakında Star'da.